Evet, kahvaltımı narlı elmalı çay aldım. Bir de böyle düz bir waffle vardı. Aslında gönül isterdi ki sandviç tarzı bir şey yiyeyim ama hepsinde domuz eti olduğu için maalesef böyle düz küçük minik bir waffle aldım.
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아. 왜 yeah. 문자 하나에 다 담길까 그 많은 얘기가 마주보고 하긴 어색한 마음 하얀 종이 위에 yeah. 펜이 닿았으니 용기 내 써내려가 볼게 yeah. 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해 멋은 없어도 나 지금.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Kansai Havaalanı, Osaka oluyor. Güzelce hallettik her şeyi, sıkıntısız geçtik. Şükür. Japonya'ya girmeden önce QR kod doldurmanız gerekiyor. Visit Japan sitesinden. O zaman işiniz gayet hızlı ve kolay bir şekilde akıyor. Şimdi burada şey varmış. Hızlı tren varmış. Direkt Osaka'nın merkezine giden. Ona bineceğiz bakalım. Terminal 2 ve Terminal 1 arasında bu arada bedava shuttle buslar var. Ben Terminal 2'de indiğim için 1'e gelmem gerekti. Burada gördüğünüz gibi JR dedikleri zaten tren. Hızlı tren oluyor. Yani hızlı tren değil, daha doğrusu metro diyeyim aynen. Bakın şu şekilde. Direkt Osaka'ya gidebiliyorsunuz. Hatta Kyoto'ya direkt giden de varmış. Şimdi buna bilet alacağız bakalım. Bilet ofisleri bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada gösterdiğim yerlerden bilet alabiliyorsunuz ama benim gibi önceden bu şekilde ICOCA kart alırsanız sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunlar bizim Kore'deki T-Money kartlar gibi her yerde kullanabiliyorsunuz. Burada da Japonya'da bu bölge var. Kansai Havaalanı'nın olduğu bölge. Burada Osaka var, Kyoto var, harita var da ona bakıyorum. O şehirlerin hepsini kullanabilirsiniz. O yüzden ben sadece bunu şarj ettim. Hadi gidelim.
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아 왜 yeah. 문자 하나에 다 담길까 그 많은 얘기가 마주보고 하긴 어색한 마음 하얀 종이 위에 yeah. 펜이 닿았으니 용기 내 써내려가 볼게 yeah.
Havaalanından Osaka'nın merkezine gelmenin iki yolu var. Bu gördüğünüz metro tarzında 45 dakikalık süren bir yolculuk. Bir de şu karşıda gördüğünüz mavi tren var. Bu biraz ekspres. Çoğu durakta durmuyor. O yüzden 34 dakika falan sürüyor. Tercih sizin. Hangisine binmek isterseniz. Tabii mavi olan birazcık daha pahalı. Arkadaşlar, Busan'ın yağmurunu kendimle birlikte Japonya'ya getirdim. Kalacağım otel burası. Bakın. Şimdi check-in vakti değil ama en azından bavulumu bırakacağım. Umarım kabul ederler. Evet arkadaşlar, bavulu bıraktım ama check-in yapamadığım için şu an bir şeyler yemek istiyorum. Sabah havaalanında yediğim o küçücük waffle'la duruyorum. Çok açım. Yakında bir tane kafe vardı. Ben YouTube'dan izlemiştim. Güzel böyle tost benzeri bir şeyler yapıyordu. Orayı bulmayı deneyeceğim şimdi. Allah'ım, Japonya'dayım, hala inanamıyorum. Evet arkadaşlar, aradığım yer burası. Tost tarzı şeyler yapıyorlarmış ama üstüm başım sırılsıklam oldu. Ayakkabılarım. Neyse, bir içeri girelim.
To make it easier. Yeah. And like, wait, wait, this is the one I got those designed last night. What's that? That is email right here. That's perfect.
Az önceki o haşin yağmur bayağı sakinleşti. Hatta şu an yağmıyor sanırım. Anlayamadım. Ama az önceki yediğim tostla alakalı şey söylemek istiyorum. Vejetaryen menüsü de vardı. O yüzden hoşuma gitti. Patlıcanlı olanı tercih ettim. İçinde bir tane peynir vardı. Bizim Karadeniz'de biz çökelek diye böyle peynirimsi bir şey yiyoruz da. Ben çökeleğin tadına çok benzettim. O yüzden benim ekstra hoşuma gitti. Ama Japonya'da fark ettiğim bir şey var. Sokaklar gerçekten temiz. Yani çöp yok. Ama çoğu yerde kaldırım da pek yok gibi. <laughs> Özellikle ara sokaklarda çok az kaldırım var. Onun dışında ne fark ettim? Otobüslere ortadan biniyorlar. Ön kapıdan değil de ortadan biniyorlar. Çok ilginç bir sistemleri var. Bakalım daha neler göreceğiz. <laughs> Yani şu an açık mı kapalı mı bilmiyorum ama böyle yol üstünde ufak bir şeye denk geldim, tapınağa. Çok huzurlu, sessiz, sakin bir yapısı var. Tabii yakında yol olduğu için arabaların gürültüsü geliyor ama böyle binaların şekli falan çok hoşuma gitti. Kore'deki tapınaklardan gerçekten farklı. Şeyde görmüştüm, böyle videolarda görmüştüm sanırım. Dilek tuttuktan sonra şuradaki uzun ipi böyle tutup çekiyorlar mı, sallıyorlar mı, ne öyle bir şey. Ben de çok emin değilim ama. Neyse, Kyoto'ya gittiğimiz zaman zaten bayağı bir tapınak gezeceğiz. Evet arkadaşlar, an itibariyle otele giriş yapmış bulunmaktayım. Çok küçük bir oda, tek kişi için ama ideal bence. Hemen burada kapının yanına böyle bir askılık yapmışlar. Burada kart yeriniz var. Burada böyle boydan bir ayna. Bu da ben. Saçlarım yağmurdan ıslandı. <laughs> Burada banyosu var sanırım. Bakalım. Evet, kapı bu tarafa doğru açılıyor. Banyosu da duymuştum zaten Japonya'da küçük olduklarını. Ama dediğim gibi tek başıma kullanacağım için ideal. O tipik küçük ama derin Japon küveti. Şu an için temiz gözüküyor. Ve hemen burada çift kişilik değil ama yani tek kişilik de değil, tam orta boy bir yatak var. Hemen karşısında büyük bir televizyon. Böyle makyaj aynası. Burada sipariş verebiliyorsunuz sanırım. Ve Osaka şehir manzaramız. Gördüğünüz gibi böyle bir oda tutmuş oldum. <laughs> Evet. Otele check-in'imi yaptım. Şimdi Shinsaibashi diye bir tane istasyon varmış burada. Onun etrafında da böyle ünlü şey varmış. Alışveriş merkezi demeyeyim de. Böyle bir cadde varmış. Ama sanırım üstü kapalı. Alışveriş merkezi gibi ünlüymüş. Sonra oradan da bir tane dere var. Ve o derede bir tane böyle ellerini yukarı kaldıran bir erkek figürü var. Neden bilmiyorum ama o reklam panosu Osaka'nın yüzü oldu. Yani o reklam panosunun önünde adamla aynı pozu verip gülümserseniz hani Osaka'da olduğunuz anlaşılıyor. Bir nevi landmark olmuş. Yani şehri reklamını yapan sadece bu şehre özel bir figür olmuş. Oraya doğru gideceğiz bakalım. Yalnız burasını acayip şeye benzettim. Seul'de Gwanghwamun'a benzettim. Gwanghwamun şeyi var, havası var. Yüksek binalar falan. Aynı o şekilde. Evet, şimdi burada Kpop albümlerinin satıldığı bir yer varmış. Tabii yani bu Kpop sanatçıların çıkarttığı Japonca albümlerden bahsediyorum. Hiç zannetmiyorum, yani umudum yok ama belki bir umut, bir ihtimal SHINee'nin eski albümlerini bulabilirsem diye gidiyorum şu an. İnsanlar da sürekli gelip geçiyor. Valla Korelilerden sonra farklı bir ırkın insanlarını görmek iyi hissettirdi ve bir yenilik. Her ne kadar birbirlerine az biraz benzeseler de farklılar da yani. O yüzden bakalım bakalım bulabilecek miyiz? <laughs> Çok bulmak istiyorum. Japonya'ya gelecek olursanız böyle turunculu lacivertte Book Off yazısını gördüğünüz zaman girmenizi tavsiye ederim. Burada genelde albümler falan satılıyor. Kpop albümleri falan. O yüzden ben de duydum. İnternetten araştırdım. Bakalım bulabilecek miyiz? Gidelim. Japonya animelerle ve karakterleriyle ünlü olduğu için bu şekilde küçük boyutta şeyleri satılıyor. Figürleri satılıyor. Ama bayağı pahalı. Yani şu fiyat bayağı pahalı bir fiyat Japon parasıyla. Tek bir figür için bu kadar para ödüyorlar. Aynı bakın şu şekilde figürler.
Yani bir şey diyemiyorum, kınamıyorum. Ben de SHINee'yi sevdiğim için <laughs> SHINee'nin albümlerini alıyorum ama figürler bayağı pahalıymış ya. Bakın burada K-pop'la ilgili şeyler var. Bunlar yine karakterler. Şu şekil. Buradan itibaren K-pop işte fotokartlar, stickerlar falan başlıyor sanırım. Benim asıl istediğim şey aslında albüm ama bakıyorum hala. Umarım bulabilirim. Dair hiçbir şey bulamadım. Sektörü resmen Seventeen Stray Kids ele geçirmiş burada da. <laughs> Bayağı bir şeyleri var onların. Her üyeye özel ayrı ayrı fotokartlarından tutun her türlü şeyini yapmışlar. Zaten benim aradığım şeyler SHINee'nin eski albümleri. Hani onların zaten çok umudum yok açıkçası. Hani onların hala var olduğunu çok düşünmüyorum ama. Yani neyse, Osaka'nın başka bir yerinde başka bir marka daha varmış. Oraya da bakmak istiyorum. Ama yine çok umutlanmayacağım. O zaman şimdi o size bahsettiğim ünlü Osaka'nın figürü olan dere kenarı Dotonbori diye bir nehir mi desem, dere mi desem öyle bir şey varmış. O yüzden o tarafa doğru bir gidelim bakalım. Etrafta çok fazla uyaran var, o yüzden dikkatim dağılıyor. Bakınıyorum sürekli. Yerleri ışıl ışıl görünce şeyi merak ettim. Christmas zamanında Japonya nasıl gözüküyor acaba? Onu bir merak ettim açıkçası. Bakarsınız ileride kışın ayrı, baharda ayrı gelmek tekrar tekrar nasip olur. Çok insan var, o yüzden telefonu yüzüme yapıştırmak zorunda kalıyorum. İlerleyelim bakalım. Yani açıkçası burası bana bizim ülkemizin çarşı pazarını andırdı. Sadece şey diyebiliriz, hani birazcık daha modern markaların olduğu esnaftan ziyade. Ama dizaynı falan aynı bizim Bursa Kapalı Çarşı. Bakın. <laughs> O yüzden böyle bir sadece işte böyle yazan yazılar Japonca, satılan ürünler farklı. Casetify şeyde de var. Kore'de de bayağı popüler. Da Amerikan markası mı bilmiyorum ama belki sonra bir uğrarız efendim. İlerleyelim bakalım. Burasını sevdim. Japon tapınağı gibi tasarlanmış bir kıyafet mağazası. Çok hoşuma gitti. Yani çok güzel düşünmüşler. Çok yaratıcı olmuş bence. Bakın hatta şuraya Budizm'deki o dilek fenerlerinden bile asmışlar süs olarak.
Evet arkadaşlar, Japonya'nın figürü olan o abi derken bu adamdan bahsediyordum. Kendisi bir reklam panosu aslında ama Osaka'nın sembolü haline geldi. Şu kolları yukarıda olan abi. O yüzden herkes bunun önünde aynı pozu veriyor. Böylelikle Osaka'ya geldiğinizi kanıtlamış oluyorsunuz. Şu binaların rengarenkliğine bakar mısınız? Her yerde ışıl ışıl. Ay şunu ben şu an yeni gördüm. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar başarılı oldum. İki tane Koreli arkadaşımızı buldum. Korece konuştum ve dedim benim fotoğrafımı çeker misiniz diye. Çektirdim. Böyle tabii ki de mükemmel fotoğraflar olmadı ama yine de en azından bir anım oldu. O yüzden mutluyum. Şimdi birazcık Dotonbori dedikleri yeri bir gezelim isterseniz.
그 많은 얘기가 마주보고 하긴 어색한 마음 하얀 종이 위에 yeah. 펜이 닿았으니 용기 내 써내려가 볼게. Yeah. 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해 멋은 없어도 나 지금 진지해 장난 아닌데 유치해 미안해 하지만 내 맘 You don't know. 그 어떤 세련된 말로도 대신 못해. You don't know. 사실 달려가 너를 안고 싶어. 'Cause you are my baby.
Evet arkadaşlar, bir de ben bunu hep denemek istemiştim. Kavunlu ekmek içinde böyle çeşitli şeyler olabiliyor. Mesela burada sadece sade var, vanilla ice cream var, green tea ice cream var. Evet, şu an yere çöktüm. Hemen az önce aldığım kavunlu ekmeğin önündeyim. Kavunlu ekmek yerine. Böyle kavunlu ekmek yapıyorlar. İçinde de sade dondurma tercih ettim. Çeşit çeşitli dondurmalar var ama ben bunu yemek istedim. Bu şekilde. Tadına bakalım. Aslında Kore'de Bu kavunlu ekmekten var. Adı melon pan. Yani bilmiyorum hani kavunlu ekmek ama Kore'deki birazcık daha yumuşak yapıdaydı. Böyle içi krema dolu. Bu kendisi, ekmeğin kendisi çıtır. Çıtır bir hamur, böyle hafif yani güzel. İçinde de böyle dondurma olduğu için bence güzel gidiyor. Birlikte yani. O yüzden Osaka'ya gelirseniz Dotonbori Caddesi'nde bu melon pan dedikleri, bunu denemenizi tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da Japon atıştırmalıkları. Burası Japon marketi. Kore'nin Japon versiyonu. Başka bir gün şunlardan denemek istiyorum. Şu an az önce kavunlu ekmek yediğim için hiç yerim kalmadı ama ben şu an bir şeyler içmek istiyorum. Yürürken iyi gelir diye, o yüzden şu an içecek bir şeyler arıyorum. Ne alsam ne içsem bilemedim. Evet arkadaşlar, az önce ekmek yediğim için karnım çok doydu. O yüzden bugün akşam yemeği yerine bunu aldım. Bunların adı onigiri. Aslında bizim üçgen kimbaplar var. Bizim deyip duruyorum, Kore'de yaşadığım için bizim diyorum da. Kore'deki üçgen kimbapların yosunsuz hali. Dışındaki o yeşil şey yok yani. Sadece pirinç. Bunun renginin kahverengi olmasının sebebi ise içinde mantar varmış. Ben de mantar severim. Dedim bir şans vereyim. Yanında da böyle vitamin suyu varmış. Bunların ikisini aldım. Şimdi yiyeceğim. Bakalım tadı nasılmış merak ediyorum. Oo, arkada tekneler kopuyorlar. Şey reklamını yapıyor herhalde. Expo. Expo'nun reklamını yapıyorlar. Osaka'da falan mı olacak? Japonya'da mı olacak bilmiyorum ki. Evet. Böyle açılıyormuş. Buna bakıyorum. Fena değil. Fena değil.
Right side, yellow black building. Don Quixote, very popular shopping place.
Evet, arkadaştan duyduk. Burası Osaka'nın ünlü bir alışveriş merkeziymiş. Bu amcamızın olduğu şey, bina. Ben de işte öyle geçen teknelerden, gemilerden bedavadan bilgiler öğreniyorum. Ya şu karşıda gördüğünüz yerler var ya, aslında ben de nerede? Bulacağım bir dakika. Şunlar. Şu meşhur bir tane Osaka'nın yemeği var, takoyaki diye. Aslında Kore'de de çok var ama buradaki kadar tabii, burası ana vatanı olduğu için daha lezzetli olur diyorlar. Yemek istiyorum ama her yerde o kadar çok sıra var ki. Herhalde hafta sonu diye anlamadım yani. Bilmiyorum, bakalım belki yarın birazcık daha şey olursa, ortalık sakin olursa ben de bir denerim. <laughs>